Herkesi salamlıyorum arkadaşlar. İyi akşamlar. Nasılsınız? Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de yeniden bir aradayız arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalımız bugün de sizlere ünlü oyuncularımız olan Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in bir arada paylaştıkları fotoları sizlere sunuyor arkadaşlar. Buyurun izleyin. Videomuzu beğenirseniz bizlere destek olmayı lütfen unutmayın. Ünlülerimizi beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, like yapmayı ve bildirimleri açmayı asla yaddan çıkarmayın arkadaşlar. İzlemede kalın. Yepyeni videolarla her zaman karşınızda olacağız. Hoşça kalın. Yorum ve fikirleriniz bizler için çok önemli arkadaşlar.